Annem babam sevmiyor beni. Nefret ediyor benden. Ben de bu evde durmam o yüzden. Annem babam sevmiyor beni. Ben de bu yüzden bu evde durmam. Gidiyorum.
Hayır oğlum, gitme. Seni biz çok seviyoruz. Sen gidersek ne yapacağız?
Evet Sonic, lütfen gitme yavrum. Seni çok seviyoruz biz. <laughs>
Oğlum geri dön. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Sonic kaçmış evden. Ya manyak ya. Annesi babası bunu sevmiyor sanmış. Bir gün birkaç gün ilgisiz kalmış bu Sonic. Ondan sonra evi terk etmiş kaçmış. Lan böyle çocuk mu olur arkadaşlar ya? Manyak mı bu çocuk ya? Ya ne demek evden kaçmak ne demek arkadaşlar? Siz veya anneniz babanızın mesela işi olsa, başka bir şey olsa evden kaçar mıydınız ya? Böyle der miydiniz ya annem babam beni
Sevmiyor ya, ben evden gideceğim ya
der miydiniz ya? Annenizin babanızın da sıkıntıları olabilir yani arkadaşlar. Bunu kabullenmek gerekiyor. Böyle bir şey olamaz ya. Biraz beklemek gerekiyor. Bu çocuk var ya tam bir şımarık olmuş ha. Neyse yapacak bir şey yok artık. Arda'ya geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Elif'e de aynı şekilde. Ve ben de şimdi gideceğim. Sonic'in gitmiş olduğu bina herhalde burası. Polis karakolunda bana dediler ki kamera kayıtlarında bu binaya doğru giriyor dediler arkadaşlar. Ben de şimdi bu binaya girerek Sonic'i kurtaracağım. Hadi bakalım başlayalım. Siz de bu sırada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın, tamam mı? Aşağıda yorumlar kısmından yazarsınız. Burada bakalım bir sandık açtım. Bir sürü silah var gibi. Mesela şu silah var. Bu ne işe yarıyor? Lazer silahı. Bu silahlar ne işe yarıyor? Bu silahlara mermi koymamışlar. O yüzden bu silahlara mermi koymamışlar. O yüzden kullanamıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Neyse. Şimdi olamaz. Bu ne? Büyücü var burada. Üstüme geliyor. Abim gelme. Hop hop gelme lan. Öyle bir şey olamaz ya. Sonic'i sen mi kaçırdın yoksa? Arkadaşlar ben büyücü tokat manyağı yaparım ha. Şimdi yaptığım gibi ben bunu full döver dururum ha. <coughs> Hak ediyor çünkü, şuna baksanıza ya. Şunu bir daha ateş ediyorum. Yalnız bu elimdeki lazer silahı çok iyi değil mi arkadaşlar? Adama ateş ediyorum. Adam yanmaya başlıyor bak. Bir tane daha sıkacağım. Yanacak şimdi. Yanarken tokat atacağım. Ve ondan sonra bir daha, bir daha. Lan iki tane sıktım artık mermim kalmadı. Bu da ölmeyecek herhalde. Ben şöyle yavaştan kaçmaya başlayayım arkadaşlar. Hop tamam. Allah. Lan, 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 altıma gel. Lan oğlum kaçamadım ya. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Aynı taktikle kaçmayı bir daha deneyeceğim. Şöyle bunu altımdan. Lan oğlum adam beni atıyor ya. Adam beni atıyor arkadaşlar. Manyaktan dolayı çıkamıyorum. Şuna baksanıza. Hop tamamdır. Hah, atladım ya. Tamam ama manyak aşağıda kaldı ama. Lan arkadaşlar tamamdır. Aleve bastı ve yok oldu manyak büyücü. Tamam büyücüyü hallettik. Şimdi şu karşı tarafa doğru zıplayacağım. Hop bidi hop bidi tamamdır. Lan burada da bir sürü büyücü var. Baksanıza ya. Lan, lan git lan oradan. Git çekil bakayım oradan. Lan lava bastık arkadaşlar. Ama yanıyorum lan. Arkadaşlar lava çok kötü bastık ya. Böyle bir basış yok ya. Git bakayım şurada.
Allah lan zıplarken de ateş bir anda bastırınca zıplayamıyorum. Bu arada bütün büyücüleri aşağı doğru attım. Bakın görüyorsunuz ama bir lavım geçmedi ya. Hah, tamam şimdi geçti. Arkadaşlar lava düşmek yemin ediyorum işkence ya. Hadi orada kurtuldum da. Mesela burada falan düşersem lava çok kötü olur yani. Direkt yanarım. Burada iki tane büyücü var. Ne yapıyor lan onlar? Şununla bir tane şuna sıkayım da aşağı düşüversin bari. Ha? Hak ettiği yere gitsin ya. Manyak herif. Senin ne işin var oğlum zaten burada? Burada birkaç tane daha büyücü var. Ha, şöyle geçip bunlara böyle sıkıyorum. Lan oğlum dayağı hak ettiniz lan. Al bakalım, dayak manyağı olacaksınız lan siz. Siz büyücüler Sonic mi kaçırdınız lan? Çocuk kaçırıcısı mı oldunuz lan? Hayırdır lan? Ben Kerem komiserim oğlum. Ben adaletin sağlayıcısıyım lan. Ben Batman değilim, şey değilim. Ben polisim lan. Al bakalım. Tamam bunu da hallettik. Şimdi şurada bir sandık varmış arkadaşlar. Sandıkta ne var? Aha, kapı açma şeyi var. Tamamdır, bu bizim işimize yarayacak büyük ihtimalle. Az sonra bunu kullanırız arkadaşlar. Böyle devam ediyorum. Allah tutundum, tamam. Böyle atladım. Allah tamamdır ya. Bir çanta aldım arkadaşlar. Çantada hafif böyle uçmamı sağlıyor. Ama sürekli kullanamıyorum. Kullanırsam bir anda pat diye aşağı lava doğru düşüyorum yani. O yüzden sürekli kullanmıyorum. Burada ne var? Aha tam burada motor var ve motoru açmak için böyle motor açacağı var. Siz bunu biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın böyle yapınca ooo, okus pokus oldu yemin ediyorum. Açıldı ya. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Tamamdır. Şöyle motoru biraz daha dolduracağım ve bununla karşı tarafa doğru atlayacağım. Yeter ulan yeter, bu kadar yeter. Şu elimdeki şeyi kullanacağım değil mi? Aynen, şunu şurayı açmak için kullanacağım arkadaşlar. Motorumuzu biraz geri diyelim ve hop tamamdır. Çok rahat tertemiz bir uçuş oldu. Türk Hava Yolları gibi. Tamam buradan girdim. Şimdi şuradan Allah tamam lava düşmeden devam etmeye çalışıyorum. Tabii ki de zorlu bir görev. Tabii ki de çok tuhaf işler gene beni buldu. Yani buradan atlama görevi. Allah lan aşağı düştüm arkadaşlar ya. Allah lan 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 lan. Bahtımın oh. Arkadaşlar lavdan çıktım ama öyle bir lava düştüm ki ben şimdi bu ateşle nasıl zıplayacağım ya? Biraz beklemem gerekiyor. Ulan ne ya, canımın benden çektiği ya. Bir saattir yanıyorum, gırla gidiyorum, düşüyorum. Böyle olmaz ki ya. Böyle olmaz arkadaşlar. Böyle polislik mi olur ya? Biraz kaslandık ama beyin fonksiyonlarımız durdu herhalde. Çalışmıyor. Baksanıza yürüyemiyoruz, ezemiyoruz, zıplayamıyoruz ya. Böyle saçma iş mi olur? Tam burada kaldıydım. Şimdi buradan da şuraya doğru. Allah tam ya. Düşüyorum sandım bir an. Tamam. Tam geçtim, tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu ne? Burada bir sürü Chucky var. Allah razı olsun bu silahları getiren ya. Shrek mi getirdi bunları ya? Tamam şimdi ben bunların hepsini var ya böyle kullana kullana pataküte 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 diye bunların arasına dala dala savaşa savaşa yenerim bunları. Hayırdır, hayırdır lan, küçük çocuğa mı yetiyor lan gücünüz? Alın bakalım. Şimdi koskoca Kerem komiserle mücadele edeceksiniz. Lan silah. Ya söz, ben tam konuşurken arkadaşlar silahın bitmesi, böyle tam lafımın yarım kalması en nefret ettiğim şeylerden biri, biliyor musunuz ya? Sizin de böyle en nefret ettiğiniz şey ne? Yorumlar kısmında yazarsanız beraber konuşabiliriz arkadaşlar. Yani birbirimizin sıkıntılarını öğrenirsek çok iyi şeyler ortaya çıkabilir. Allah ne yapıyorsun lan? Chucky. Ya oğlum böyle Sadece ayıp denen bir şey var ya. Kötülük ne demek abi ya? Hiç hoşuma gitmeyen bir şeydir kötülük benim. Ah tamamdır. Ben böyle kötülük hakkında konuşurken bütün düşmanlarımı da yerdim. Burada Sonic evlatcağızım var. Şimdi bunu çıkarıp dışarı çıkacağız arkadaşlar. Şurayı kırdım. Burayı da hallediyorum. Tamamdır. Gel lan buraya eşek sıpası ya. Arkadaşlar Sonic'i götürüyorum ben şimdi. Oğlum bir daha Sonic evden kaçarsan var ya, seni annene öyle bir şikayet ederim ki böyle yani çok kötü dayak yiyebilirsin abicim. Tamam şurada atlasam ne olur? Ha, hiçbir şey olmadı ya. Kaslıyım ya arkadaşlar. O yüzden bir şey olmuyor. Şuradan zıpladım. Allah bu nasıl bir... Lan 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 gene lava düştüm arkadaşlar ya. Ulan ya 3. lava düşüşüm bu ya. Yanıyorum çok pis. Lan zıplarken de zıplayamıyorum ki tam. Yanmaktan dolayı. Oğlum Sonic sen iyi misin lan? Bakayım arkadaşlar. Tamam Sonic lava düşmemiş. Sonic iyi şu an. Ama ben yanıyorum gene. Yanıyorum. Lan iyileşsem de kurtulsam. Aa tamamdır kurtuldum. Şimdi Sonic'i dışarı doğru. Anam anam gene yanacağım sandım. Kafayı vurdum oraya ya. Tam lan lan Sonic tavana koyduk ya. Gel buraya lan. Heh, tamamdır. Şimdi aşağı inelim. Şuraya çıkışa doğru götürelim. Lan Sonic sen var ya bir daha kaçarsan ben seni çok pis benzeteceğim Sonic. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sağda ve solda çıkan videoları da tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.